Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on beş Şubat Pazartesi maçları için karşınızdayım. Bugün sizler için e, üçlü bir kombine hazırladım. Bunun dışında bir tane de alternatif maç söyleyeceğim arkadaşlar. Yani toplamda dört tane maç söyleyeceğim. Sizden ricam arkadaşlar, lütfen bu videoya bir beğeni, bir yorum atarsanız sevinirim. İlk maçımızla başlayalım. İlk maçımız kendi ligimizden arkadaşlar, Türkiye Süper Ligi, Antalya Yeni Malatya. Saat on dokuzda başlıyor. Ev sahibi iki yirmi beş, deplasman iki kırk beş. İkisi de birbirine çok yakın arkadaşlar. Ev sahibi Antalya dokuzuncu, deplasman Yeni Malatya onuncu sırada. Gördüğünüz gibi ev sahibi son beş maçta hiç yenilmemiş. Ancak beş maçının beşi de alt olmuş. Burada dikkat etmemiz gereken bu. Buna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Fena maçlar çıkarmadı. Deplasmanda Sivas'ı yendi son maçta. Ondan önce evinde Beşiktaş'la berabere kaldı. Hani e, zorlu rakiplerle de oynadı. Sivas deplasmanı, hem de deplasmanda Sivas'ı yenmek. E, Sivas'ta e, ufak da olsa bu sene biraz düşüş var. Geçen senekinden biraz daha farklı ama sonuçta Sivas yani. Hava şartlarını da düşünürsek ki Sivas'la Antalya birbirine tam zıt şu mevsimde. Deplasman Yeni Malatya'da son dört maçta kazanamıyor. Deplasmanda Hatay'ı iki bir yendikten sonra iki beraberlik iki mağlubiyet aldı. Bunun içinde bir Galatasaray maçı var, evinde yenildi. Karagümrük'le berabere kaldı. Evinde yine Trabzon'a yenildi. O da ligin güçlü ekipleriyle karşılaştı. Ancak gördüğünüz gibi Malatya'da gol sorunu var arkadaşlar. Evinde oynadığı son üç maçta da Malatya gol atamadı. Deplasmanda Hatay'a iki tane attı. Göztepe'ye iki tane attı. Ama evinde gol sorunu yaşıyor. Deplasmanda pek olmasa da evinde e, bu sorunu çözmesi lazım. Tam bir deplasman takımı gibi gözüküyor şu an. Benim bu maç için tahminim arkadaşlar, bir kırktan ilk yarı gol var. Güvendiğim maçlardan bir tanesi bugün sizlere vereceğim üçlü kombinenin ilk maçı arkadaşlar. İkinci maçımız Hollanda'dan Excelsior Roda maçı saat yirmi üçte başlıyor. Ev sahibi bir doksan, deplasman iki kırk beş. Ee, gördüğünüz gibi birbirine çok yakın, beş puanlık bir fark var. Ev sahibi onuncu sırada, deplasman sekizinci sırada arkadaşlar. Ee, burada playoff için büyük bir mücadele var.
Son beş maçına baktığımızda ev sahibi iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyetle oynuyor. Son iki maçı alt oldu. Ee, Excelsior genelde gol atan bir takım. Sadece e, şurada gördüğünüz gibi son beş maçında son maçta evinde Vitesse'ye gol atamadı ve bir sıfır yenildi. E, Vitesse de güçlü bir takım, iyi bir takım. Excelsior'dan çok çok iyi bir takım. Deplasman odaya bakarsak son üç maçında üç galibiyet aldı. E, kazanmaya başladı. Ufak bir düşüşten sonra ondan önce gördüğünüz gibi bir beraberlik, e, N A C Breda deplasmanı, e, zor bir maç. Onun dışında da bir yenildi. Ama e, yavaş yavaş kendini buluyor. Daha da üst sıralara çıkacağını düşünüyorum ben. Çünkü o da e, birinci ligden gelme bir takım. En azından e, çıkar çıkmaz bilemeyiz ama daha üst sıralarda playoff'u çok rahat playoff sırasına e, katılacağını düşünüyorum. Orada kalacağını düşünüyorum. Çünkü e, zorlu bir rakip gerçekten. Bu ikinci ligin güçlü takımlarından bir tanesi. Benim bu maç için tahminim arkadaşlar iki buçuk üst bir otuz. E, yalnız kupon için bu alternatif olarak söylediğim arkadaşlar. Sizlere bugün söyleyeceğim kuponum için ilk yarı gol var. bir on sekiz. Düşük oran ama e, garanti gördüğüm bir maç arkadaşlar. Oranı biraz daha yükseltmek isteyenler, o da çok yüksek değil ama e, iki buçuk üst bir otuz mantıklı. Benim sizlere tercihim ilk yarı gol arkadaşlar. bir on sekizi küçümsemeyelim. üç tane maç söyleyeceğim. üç maçta e, iki orandan fazla, iki buçuğa yakın bir oran elde ediyor. O yüzden bence küçümsemeyelim. İlk yarı gol e, bence daha mantıklı burada. Bilginiz olsun. Üçüncü maçımız Romanya'dan Botosani Gazmetan maçı. Saat on sekiz otuzda başlıyor. Ev sahibi bir altmış yedi, deplasman üç yirmi beş. Ev sahibi beşinci sırada, deplasman dokuzuncu. Aralarında yine beş puanlık bir fark var. Ama burada şampiyonluk turu e, ve küme düşme turu diye e, ikiye bölünmüş durumda lig. İlk altı şampiyonluk için playoff oynuyor. yedi ile on altı arası da küme düşmemek için playoff oynuyor. Playoff oynanan e, liglerden bir tanesi de Romanya Ligi. Ev sahibine baktığımızda zaten e, tatilden biraz daha geç döndüler diğer liglere göre arkadaşlar. Ev sahibi üç galibiyet iki mağlubiyetle oynuyor. E, bunların içinde Bir maçta, e, son maçta Üniversiteye yenildiler. Zorlu bir rakip. Bu ligin e, güçlü şampiyonluk adaylarından bir tanesi. Evinde yenildiler. Onun dışında da evinde Hermannstadt'ı bir sıfır yendiği maç dışında diğer maçları gollü geçiyor. iki tane iki bir, bir tane üç iki var. Ama deplasman takımına baktığımız zaman son dört maçı alt arkadaşlar. Dinamo Bükreş maçı üst olduktan sonra maçlar alt gitmeye başladı. Çok kısa geçmeye başladı. Ve son iki maçı sadece bir sıfır bitti. E bunun içinde kupa maçları da var. Deplasman takımı da iki beraberlik, bir galibiyet, iki mağlubiyetle oynuyor. Çok iç açıcı değil. Ev sahibi avantajını da düşünürsek, Botosani'nin puan sıralamasında daha yukarıda olduğunu da düşünürsek, deplasmanın gol yollarında e, çok iyi olmadığını düşünürsek arkadaşlar, ev sahibi büyük avantaj. E, ev sahibi özelliğini de kullanacaktır burada. Ben e, taraf bahsi almıyorum arkadaşlar. Bilenler bilir. Bu maç için tahminim sizlere bir yirmi, bir buçuk üst. Bu şekilde üçlü kombine oluşuyor. Dileyenler, oran yükseltmek isteyenler iki buçuğu da deneyebilirler. Benim tercihim bir buçuktan yana. Gelelim bugünkü dördüncü maçımıza. Bu alternatif maçım arkadaşlar. Kuponumda değil, bilginiz olsun. Gelme ihtimali yüksek olan maçlardan bir tanesi. Polonya'dan Warta Poznan Zaglebie Lubin maçı. Saat sekizde başlıyor. Akşam yirmide. Ev sahibi iki kırk, deplasman iki yirmi beş. Gördüğünüz gibi ev sahibi on sekiz takım, özür dilerim on altı takımlı ligde on dördüncü sırada. Ee, maçların sayısı birbirine yakın. Çok fazla eksiği var diyemeyiz. Hani bir maç eksik. O da bu maçta tamamlanıyor zaten. Deplasman Zaglebie Lubin ise altıncı sırada. Ee, bir maç kazandığı takdirde, yani bu maçı veya bir maç kazandığı takdirde dördüncülüğe kadar çıkacak. Çünkü e, ilk dört ile sekiz dokuz arasındaki puanlar birbirine çok yakın. Bir galibiyete bakıyor her şey. Direkt playoff potasına, Avrupa Ligi elemeye gidebilir. E, bunun için mücadele ediyor. Zaglebie zor şansı ama e, güzel, güçlü bir takım. Ev sahibi gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bu da ikinci yarıya geç dönen liglerden bir tanesi. Tatilden sonra sadece üç maç oynadılar. Ev sahibi üç maçın üçü de alt oldu. Biraz kısa geçiyor maçları ikinci yarı döneminde. Zaglebie Lubin de aynı şekilde oynadığı üç maçın üçü de alt bitti arkadaşlar. Bunların iki tanesi, yani son iki maç gördüğünüz gibi sıfır sıfır bitti. Çok kısa geçen bir maç. Ee, birlik olmuş son üç maçta. Ee, ilk yarıda artık ne yaşadılarsa Deplasman en azından fena değil ama maçlar çok kısa geçmeye başlamış. İkinci yarıda Zaglebie Lubin deplasman takımı üç maçın üçünde kazanamamış. Evinde Wisla Polka yenildikten sonra iki maç sıfır sıfır berabere bitmiş. Ev sahibi de bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle oynuyor. İkinci yarıdaki son üç maçında arkadaşlar. Söylediğim gibi e, bu maçlar alt bitti diye alt biteceği anlamına gelmiyor arkadaşlar. Benim bu maç için tahminim sizlere alternatif olarak söylüyorum. Bunu da söyleyeyim. Gelme ihtimali yüksek bana göre. iki buçuk üst bir seksen arkadaşlar. Beklediğim, güvendiğim maçlardan bir tanesi. Lütfen videoma bir beğeni, bir yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Emeğime karşılık bir destek vermenizi bekliyorum sizlerin de. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese bol şanslar.